E, çoğu e, insanın e, yani e, okuma hayalleri vardır, üniversite hayalleri vardır. Ben e, çocukluğumu bile yaşamadım. Yani çocukluğumda bile ben bu tarlaya gelip e, bu işi yapıyordum ve hala yapıyorum. E, bundan uta- utanmıyorum kesinlikle. E, çünkü ben utanacak bir şey yapmıyorum. Kendi ayaklarımın üstünde dur- duruyorum. Fakat e, kadınların e, hakkı, emeği kesinlikle sömürülüyor.
Tev jin dixebtin ma mêr nayê.
Na wele le mêr no jina no xetin de.
Çima?
Eso. Şerm dikin.
Qeyb nêrê.
Bu yoksulluk değil, bu mağdur edilmek.
Artık yoksulluğu
Eve gidiyor, bahçesi var, çocuğu var, tavuğu var, bakılacak kaynanası var. Bir de evi geçinmemesi var, çarşı pazar onda. Adam sekiz aydır eve gelmiyor. Neymiş? Çobancılıkmış. Bu kadın ne yapsın?
Aldığım yetmiş lira çocuğumun bezini ve ekmek paramdır. Başka hiçbir şeyimi alamıyorum yani maalesef. Akşam eve saat gece on ikiye kadar başımı yani rahat bir şekilde yastığa koyamıyorum.
Çarha belli nawe. İşe göre.
Hmm. E demek o iş tune beş xwe boş.
İşte ne malda boşum.
E, erkekten aşağı bir canlı değil kadın. Sizi ezmeye hiçbir şekilde hakları yok. Ben buna inanıyorum.